Ortamla beraber yapıyoruz. Hatıra yaratan bir ortamla yapıyoruz. Genel Başkan yardımcılarımız burada. İstanbul'a yıllarca buradaki öteden beri gelen il yöneticisi, ilçe başkanı olmuş ve bizlerin dahi siyaset adına çok şey öğrendiği Oğuz Başkan'la beraber ve diğer il yönetiminde o dönemlerden bu dönemlere Şefika Başkan, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Çekmeköy çok güzel. Değerli arkadaşlar, bugün üçüncüsünü yapıyoruz. İnşallah buradan çıktıktan sonra 4'ü Kağıthane ve hedeflediğimiz 20 tane ilçeyle beraber İstanbul İl Kongresi'ni de inşallah Haziran sonuna yetiştirmeye çalışacağız. Türkiye Değişim Partisi <clears throat> bugün bu ülkede bir ihtiyacın sebebi ortaya çıkmış bir partidir. Parti kurulmak için kurulmamıştır. Bugün televizyonlarda, sosyal medyada vesaire diğer yerlerde bakıyoruz ve görüyoruz ki bu ülke artık taşıyamıyor, kaldıramıyor. Bu ülke kutuplaşmış, birbirine iten, birbirine hakaret eden, toplumu da bu yönüyle birbirinden uzaklaştıran ve beton gibi birbirine ayıran bir anlayıştan artık çok yoruldu ve şu sokağa çıktığınızda aşağıda insanların ihtiyaçlarını, insanların en tabii en temel ihtiyacı olan ekmeğe ulaşma ile ilgili muhtaçlığını görer hale geldik. Bu ülke artık ne istiyor? Bu ülke en önce huzur istiyor. Bunun için adalet istiyor. Kişiye göre, güce göre adaletin imtiyazlı kişilere dağıtıldığı değil, her 83 milyon, 84 milyon vatandaşın eşit yurttaşlık ilkesiyle birbirine bağlı olduğu anlayışı, yani Cumhuriyet'in kuruluşundan beri anayasal hüküm altına alınmış durumu tekrar görmek istiyor. Bu yüzden özgürlüklerimiz, adalet anlayışı,